Uzun saplı klavyeli bağlamam la kararlı. Ah Yalan Dünyada diyoruz. Videoyu oldukça kısa tutmaya çalışacağım. Burada sizler biraz tekrara yönelin. Ölçü ölçüleri durdurup çalışın, sonra birleştirerek uzatın. Ekleyin birbirine. Şimdi şöyle la, mi, fa, mi, re, re, do. Birinci ölçümüzün ilk iki dörtlüğü. La, mi, fa, mi, re, re, do ve boğmaya gidiyoruz. Şurada küçük serçe parmağımızla sol ve do'yu kapatıyoruz. Yukarıda da do'yu. Şöyle do, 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 do. Ölçüyü tamamlıyorum. La, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. La, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. Zaten ölçülerin şu son iki dörtlükleri hep aynı. Evet, şimdi ikinci ölçümüz la, mi, re, re, do, do, si, si. Burada üçüncü dörtlüğün noktalı si'sini almanız gerekir. Ki buradaki pozisyona rahat geçebilme zamanını kazanmak için. Şöyle la, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Ve burada da fa ile si kapatıyorsunuz şöyle. Burada da baş parmakla böyle. Çünkü si önceden aldığımız için bu kalıyor buraya. Evet. Neydi? La, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Üçüncü ölçümüzün ilk iki dörtlüğü la, do, re. Burada re bemol alıyorduk, unutmayın. Re bemol üçüncü parmağımızla. Re ile do arası 4 koma geri geldiğinde re bemol oluyor. Bozlak'ta bir de sabah makamında çok karşımıza çıkar. Yani kalenderi dediğimiz. Garip ayağında da do diyez. Bunlara sesteş deriz. Evet, şimdi şöyle yapayım. La, do, re, do, si, si, la. La, do, re, do, si, si, la. Ve şimdi la, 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 si, do. La, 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 si, do. Evet, devam ediyorum. La, do, re, do, si, si, la, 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 si, do. Dördüncü ölçümüz la, re, do, do, si, si, la, la, la.
Karar sesine bağlıyor zaten. La, re, do, do, si, si, la, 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 re, do, do, si, si, la, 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 la. Ölçü ölçü çalarsanız daha iyi olur. Şimdi 1, 2, 3, 4 ölçüyü ikişer kez üst üste çalınacak. Şöyle bir toparlayalım. La, mi, fa, mi, re, re, do, do. Birinci ölçü. La, mi, re, re, do, do, si, si. İkinci ölçü. La, do, re, do, si, si, la, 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 si, do. Dördüncü ölçü. La, re, do, do, si, si, la, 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 la. Mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. La, mi, re, re, do, do, si, si, si. La, do, re, do, si, si, la, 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 si, do, la, re, do, do, si, si, la, la. Evet. Arkadaşlar bu boğmaları ilk zamanlarda alamıyorsanız tek de alabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Önemli olan do. Onları da beraberinde veriyoruz. Çünkü güzel bir nüans oluyor. Şimdi 5 ve 6. En sevdiğim melodi kısmı. Burada mutlak şunu yapın. La, re, la, re, la, re, la, re, do, re, re, do, re, la, re, do, re. Kapatın videonuzu, buraları çalışın. Bir de la, do, si, do, la, do, si, do, la, do, si, do. Ya buradan la, do. Bu biraz zor oluyor. Yani la, re, do, re, la, do, si, do. Bunları çalışıp sonra ölçüye geçin. Beşinci ölçü la, re, do, re, do, re, do, si, si. İkinci ölçüdeki gibi aynı si hareketi. La, re, do, re, do, re, do, si, si. Şimdi la, do, si, do, si, do, si, la, la. Karar sesi. La, re, do, re, do, re, do, si, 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 si. La, do, si, do, si, do, si, la, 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 la. Burayı iki kez yaptıktan sonra 6 dörtlük o oktav üstüne taşıma yerine geldik. O son 3 videoda 3 örnekle 3 farklı örnek vermiştim. Şöyleydi: doğal la, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la, la, la. Fa'yı şuradan alacağız. Birinci gidişat bu. Burada zaten tek her notaya bir görev düşüyor. Es diyoruz. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la, la, la.
Diğer ikinci videoda neydi? La, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la, la, la. Tekrar diyorum. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la, la, la. Son 80. tarif 80'i de şöyleydi. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la, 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 si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la. Yani burada ortadan da gidebilirsiniz. Sanırım anlaşıldı. Hepsinin örneklerini verdim. 2, 4, 6, 7, 8. ölçüye geliyoruz. Yani şana basıyor, başlıyor. Buradan gelip şan kararında buluşuyor ve buradan şan artık okumaya başlıyoruz. Yani bir S'imiz var orada. Sol la ile başlıyor. Si'ye geçiyor. Burada mecbur sol'a geri geleceğiz. Yani şuradan bu pozisyona geliyoruz. Sol, Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Sol, la, si, si, la, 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 la. Bir sonraki ölçü sol, la, si, si, la, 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 sol, la. Bir dörtlüğümüz vardı orada ve la, sol, la yapıyoruz. 2, 4, 6, 7, 8, yani 9. ölçümüz. Sol, la, si, si, la, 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 sol, la ve devam ediyor 10. ölçümüz. La, si, la, sol, sol, fa, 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 fa. La, si, la, sol, sol, fa, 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 fa. Yani tahtada böyle yazdığı gibi yapayım. Bazen biz iki şöyle yapıyoruz. Şu la, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, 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 fa yazıldığı gibi çaldım. Ve son ölçüm la, la, sol, fa, fa, mi, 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 mi. La, la, sol, fa, fa, mi, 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 mi. Bu bir şey yapabilirsiniz. Akorlayabilirsiniz. La, si, mi veya da şuradan. Tabii size bağlı. Ben bazen böyle yapıyorum. Programlarda falan. Evet, şimdi şan bölümünü bir daha alıyorum. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la, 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 sol, la, si, si, la, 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 sol, la, si, si, la, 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 sol, la, la, si, la, sol, fa, sol, fa, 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 la, la, sol, fa, fa, mi, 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 mi. Evet. Tahtayı çevirdiğimde arkada dört ölçümüz kalmıştı ya. Oraya geldik. Mi, fa, mi, re, do, re, re, do, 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 do. Mi, fa, mi, re, do, re, re, do, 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 do. Burada re, do, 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 do. Dedim ya, ölçülerin son şeyleri hep aynı. Re, do, do, do. Burada sadece re, do veya re, do, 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 do. Şurada re ile do'yu yalnız almanız lazım. Mi, fa, mi, re, do, re, re, do, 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 do. Mi, fa, mi, re, do, re, re, do, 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 do. Şimdi mi, fa, mi, re, do, si, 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 si. Si'ye bağladı mı? Daha önce ikinci ölçüde yaptığımız hareket. Si, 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 si şeklinde. Mi, fa, mi, re, do, si, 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 si. Şimdi do, re, do, si, si, la, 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 si, do, si. Burada deyim bağı olan bir sonraki son ölçümüzün şeyine bağlıyoruz, birimine. Do, re, do, si, si, la, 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 si, do, si. Do, re, do, si, si, la, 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 la. Do, re, do, si, si, la, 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 si, do, si. Do, re, do, si, si, la, la, la. Ve ne demiştik? Decapo alfin. Alfin'in olduğu ara hemen onun ardında gelen ölçüden alıyorduk. Neydi orası? İki kez çalıp ondan sonra türkünün ikinci dörtlüğüne gidiyorduk. La, re, do, la, re, do, re, do, re, do, si, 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 la, do, si, do, si, do, si, la, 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 re, do, re, do, re, do, si, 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 la, do, si, do, si, do, si, la, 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 es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 fa, la. Sanırım toparlandı. Bunu dinleyin bir. Herkes, çünkü Türkiye'de okumayan belki de çok az sanatçı vardır. O yüzden dinleyin herkesten. Özellikle Neşet Baba'dan da dinleyin. Sonra kendi fikrinizle, kendi düşüncenizle, kendi yorumunuzla da siz de kendi yolunuzu seçeceğinize eminim. Geç oldu. 3-4 saattir video çekiyor. Dilim daha ağırlaştı. Bir 10 dakikalık video 2-3 saatimi alıyor bazen. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.